Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Özlem Karakullukçu. Marbaş Menkul Değerler'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Haftaya başlıyoruz efendim. Bugün hafta bir gün eksik 23 Nisan'dan dolayı. O yüzden şöyle 4 gün yurt içi özellikle Borsa İstanbul performansını bolca konuşacağız. Yine Marbaş Menkul'den Aziz Kaçmaz. O yüzden bizlerle birlikte. Aziz hoş geldin, iyi haftalar.
Hoş bulduk Özlem, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Birlikte güzel yayın olsun. Şimdi genel arkadaşlardan da aldım. Dökümlerimiz, raporlarımızı elimize aldığımızda bir gün eksik bir hafta ama yine de gündem yoğun. Geçtiğimiz hafta özellikle yaptığımız programlardan da senin sözlerini hala hatırlıyorum. Borsa İstanbul performansından umutluydun. Yükselişlerinden konuşacaktık ama ben öncelikle bu haftanın genel bir özetiyle sana söz vermek istiyorum. Yani genel bu hafta küresel de dahil olmak üzere beklentileri ne yönde?
Evet, şimdi öncelikle tabii Orta Doğu'daki geçen hafta yaşadığımız o savaş durumunun, gerginlik durumunun son bulması, özellikle Cuma günü İran'ın bir misilleme sonrası, daha doğrusu İsrail'in misillemesi sonrası öğleden sonra gelen güzel açıklamalarla birlikte bizde de piyasanın tekrar bir dönüş yaptığını gördük ki bu hava biraz ortadan silinmiş görünüyor. Bu tarafta bir aksilik olmadıkça şimdilik Borsa İstanbul'u böyle set vuracak bir haber akışı olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Buradan bir kötü haber gelmezse.
Hı hı.
Şu an için görüntü fena değil. Ortalamaların üzerindeyiz. 9800 rakamını önemsiyorum. Direnç bölgemiz orası. Oranın üzerinde kapanışlar alabilirsek muhtemelen Borsa İstanbul'u 5 haneli rakamlarda görürüz diye tahmin ediyorum.
Hı.
Aşağıda önemli rakamımız 9650 bölgesi. 5 günlük ortalamamız kabaca buraya tekabül ediyor. Buranın üzerinde kaldığımız sürece 9800'ü zorlamaya devam edeceğiz. Tabii bu hafta biraz Merkez Bankası haftamız önemli o açıdan. Genel itibariyle o tarafta bir faiz arttırımı beklenmiyor. Tabii gelecek metinde neler çıkacak, neler eklenecek, neler çıkartılacak bu detaylar önemli olacak. Çünkü Fatih Bey'in geçen hafta ABD'de yaptığı sunumda da işte muhtemel faizin zirvede olduğuna atıfta bulunmuştu ama bu likiditeyi kısma yönünde adımların devam edeceği, piyasadaki sıkılaşmanın aynı şekilde devam edeceğinden dem vurmuştu.
Evet. Hı.
Muhtemelen burada bir faiz artışı gelmeyecektir ama sıkılaşma aynı hızda devam edecektir. Merkez Bankası'nın tek silahı faiz değil biliyoruz ki ve son dönemde likiditenin de ekside olduğunu biliyoruz ki en son rakam dün akşamki rakamımız 136 milyar TL piyasanın likidite eksinin olduğunu da söyleyebiliriz.
Kesin.
Buradaki sıkılaşma devam ediyor, onu da görüyoruz. Ama genel itibariyle olumlu hava, özellikle Cuma günü Fitch'ten gelen işte Türkiye ile ilgili bir panel olacağına dair haber. Cuma günü bankacılıkta sert yukarı hareket yapmıştı, onu gözlemledik. Oradan gelecek haber akışları da tabii ki önem arz ediyor. Bir sonraki haftanın sonuna doğru işte S&P'nin değerlendirmesi olacak. Yani önümüzde güzel haberler alma ihtimalimiz yüksek ki Cumhurbaşkanımız da ülkeler bazında ziyaretlere de başladı. Bugün Irak'ta işte Mayıs Şeye gidecek, ABD'ye gidecek.
Karşılarında.
Bunlar çok önemli haberler aslında ikili ilişkiler açısından da. O yüzden Borsa İstanbul'u daha güzel günler bekliyor diye tahmin ediyorum.
Peki, dediğin gibi aslında diplomasi tarafı artık temel analizlerden ayrışmayacak şekilde güçlü ve önemli noktaları içeriyor. O yüzden ben biraz da faizle ilgili kararlarımız var. Evet, bu hafta önemli. Özellikle Merkez Bankası'nın faiz kararları ile ilgili sürpriz faizlerle artık yatırım portföylerine giren bir mevduat tarafı da var. TL mevduat tarafı. Onu da ayrıca konuşacağız ama FED'e yönelik beklentiler var biraz. Yani burada küresel bir faiz indirim beklentilerinin zayıfladığını görüyoruz. Bunun Borsa İstanbul performansıyla aslında ben match edip biraz da sorumu yöneltmek istiyorum. Dolar tarafında bir faiz artışı ihtimali ya da faiz indirim beklentilerinin zayıflaması noktasında yön nasıl ve hangi sektörler özelinde rüzgarını estirmeye başlar?
Evet, şimdi önemli olan husus, bu arada kedim de geldi, o da borsacı olmak istiyor sanırım.
<chuckles>
Şimdi Fed'den şöyle bakalım bu olaya. Biz seneye başlarken piyasa Fed'den 5 ila 6 faiz indirimi, 125-150 baz puan bir indirim fiyatlıyordu, bekliyordu. Bu her gelen veride bir miktar geriye çekildi. Fed bize senenin başında ne dedi?
Evet.
Ben bu sene 3 faiz indirimi yapmayı planlıyorum dedi. Şu an piyasayla Fed birbirine çok yaklaştı. Hatta Fed piyasanın bir miktar da önüne geçmiş durumda. Çünkü piyasa şu an Eylül'den önce bir faiz indirimi fiyatlamıyor ve bu seneyi 2 faiz indirimiyle geçiştirmeyi öngörüyor diyelim. Şimdi Fed cephesine baktığımızda geçen hafta özellikle Fed üyelerinden şahin açıklamalar gördük. Hani gerekirse bu yıl faiz indirimi yapmayız şeklinde, gerekirse faiz artırımlarına gidilebilir şeklinde açıklamalar gördük ki en sanırım ılımlı olanları Powell'ınkiydi ki hani biz bir fırsat bulursak faiz indirimlerine başlayacağız. Bu sene illaki bir faiz indireceğiz tarzı açıklamalar yapmıştı. Şimdi bu küresel cephe için çok çok önemli bir husus. Çünkü biz ne bekliyoruz? Yabancının girmesini bekliyoruz. Yabancının girmesi için en önemli burada itici güç Fed'in faiz indirmeye başlaması olacaktır ki bunun bir örneğini biz Kasım ayında gördük. Kasım ayındaki Fed toplantısından sonra Mart ayında faiz indirme ihtimali %90 fiyatlandığında ciddi bir sermaye akışı olmuştu. Bizde de hatırlayalım Aralık ayında 1 milyar dolar gibi bir borsamıza para girmişti. Bu açıdan çok önemli.
Evet.
Bu aslında yabancı girişini hızlandıracak bir husus. Son 3 haftaya baktığımızda da bayramdan önce yaklaşık 1.2 milyar dolar bir sermaye girişi oldu borsa tarafına.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok ciddi rakamlar bunlar. Bunlar artarak devam edecektir.
Kesinlikle.
Biz daha faiz indirimini konuşmadığımız ortamda böyle paralar geliyor. Faiz indirmeye başladığında bizim o arzu ettiğimiz işte carry trade eden, aldığımı satmayan işte fonların girişini de göreceğiz. O yüzden Fed'in bu anlamda indirimi önemli. Tabii bu faiz indirimleri yabancı girişini hızlandıracağı için yabancının özellikle de ilgi duyduğu sektörler burada ciddi manada pozitif ayrışacaktır ki son dönemde bu ayrışmayı zaten bankalar ve holdingler özelinde görüyoruz.
Evet.
Bu şekilde de devam edecektir diye tahmin ediyorum.
Doğru. Aslında biraz beklentiler artık hangi yönde ilerleyeceğinin ağırlığını koymaya başladı. Dediğin gibi merkez bankaları da büyük bir şekilde oyuncu olarak piyasada, bu tarz riskli piyasada varlıklarını sürdürecekler haber akışları etkisinde. Peki ben tekrar yurt içindeki piyasa gündemine geçeceğim. Dedim BIST 100'den çıkamıyorum çünkü BIST 100'le ilgili beklentiler 15.000'li seviyeler, 13.700'lü seviyeler çok konuşuluyor. Özellikle savaş gölgesi var diyoruz. Bir tarafta savaş olmaz, bunlar bir gösteri işte. Kaç tane senaryo yazılıyor? Yani bir savaş üzerine 5 tane iyiden kötüye senaryo yazabiliriz. O yüzden biz olasılığı yüksek güçlülerin üzerinde konuşuyoruz sevgili izleyenler. BIST 100 tarafında 9800 direnç dedin ve 9650 5 günlük seviye kapanışları çok önemli dedin. Burada lokomotif sektörler, ben biraz özeline gitmek istiyorum. Bankacılık sektörü Cuma günü rally yaptı ama onun öncesi gününde düşüş sergiledi. Yani bankacılık sektöründe gitgeller çok hızlı. Biraz nasıl diyelim, risk algısı şu an kuvvetli olmayan yatırımcılar için pek de öyle hani alınabilir sektör mü değil mi? Ben Aziz Kaçmaz'a soruyorum. Lokomotif sektörlerimiz nelerdir? Ve bankacılık sektörü özelinde de daha derin bir analiz istiyoruz.
Evet, bankacılık, tabii ben eskide bankacı olduğum için bankacılığı ayrıca bir seviyorum. Bir gönül bağım da var. Buraya es geçiyorum ama buraya.
Bizim de efendim, benim de öyle. <chuckles>
<laughs> Şimdi bankacılık tarafı,
Zaten biz Marbaş olarak eski bankacılar sanki burada. Var bizim de.
evet var birkaç kişiyiz, evet sayımız azımsanacak seviyede değil.
Çok. <chuckles>
Şimdi bankacılık tarafı Cuma günü tabii Fitch'in haberiyle birlikte sert bir hareket yapmıştı.
Değiliz.
Bugün orada aslında biraz kar satışı izliyoruz.
Evet.
Çünkü bankacılıkta da düşüşlerin sınırlı kaldığını gördük her şeye rağmen. Bankacılık endeksinde teknik seviyeleri de söyleyeyim. Şu an için hedefim bankacılık endeksinde kısa vadede 14.300-14.500 seviyesi. Benim için şu an için ana hedef seviyesi kısa vadede. Destek seviyemiz aşağıda 12.800-12.600 bandı. Şu an için destek hattımız. Buranın altında çok fiyatlama beklemiyorum haber akışında bir olumsuzluk olmazsa diyelim. Şimdi bankacılık endeksi tabii hikaye yabancı girişiyle olacağı için çok özel olacaktır bu önümüzdeki dönemde. Çünkü son birkaç aydır zaten öyle. Bu özel ayrım devam edecektir. Tabii burada özellikle ilerleyen haftalarda gelebilecek Türkiye'nin kredi notunun artışı ile ilgili haberler burayı besleyecektir. Diğer husus CDS'lerde yaşanabilecek düşüşler ki şu an 300'ün üzerindeyiz. Hani bu küresel gerginlik işleri, işte bu dolardaki güçlenme biraz zayıflayabilirse muhtemelen biz CDS'leri 300'ün altında da kalıcı bir şekilde görürüz diye tahmin ediyorum önümüzdeki dönemde.
Evet.
Hatta belki yakın bir tarihte böyle 250'lere kadar birkaç ay içinde CDS'lerde düşüş de olabilir. Bunu da hesaba katarsak bu da bankaları çok besleyecek bir husus ki bankalarda ne diyoruz? İşte hani bu sene finansal anlamda, bilançosal anlamda, karlılık anlamda çok majör değişimler beklemiyoruz.
Hı hı.
Bankacılığı burada itici güç olarak etkileyecek şey yabancı girişi, yabancı ilgisi. Ama 2025'te biz CDS'leri bu sene adam akıllı düşürebilirsek seneye bu bankacılığa kar olarak da yansıyacaktır.
Evet.
O yüzden bankacılık bu gelecek olan rallinin kesinlikle ana kahramanı olacaktır ki son birkaç aylık rallinin de ana kahramanı konumunda. O yüzden bankacılık portföylerde olmalı. Tabii ki alım için dikkatli olmalıyız. Şimdi şöyle de bir durum var dediğiniz gibi. Hareketler artık büyüyor. Fiyat büyüdükçe, rakamlar büyüdükçe çünkü %3'ler, %4'ler ciddi marjlar yaratıyor ister istemez. Burada alırken kazanmak lazım, temkinli olmak lazım. Özellikle kısa vadede böyle kredili vesaire işlemler burada belki biraz yatırımcıları yorabilir. Orada temkinli olmak lazım ama uzun vade için bankacılık halen çok pozitif ayrışıyor gibi görünüyor.
Ben şimdi haftalık bültenimize bakıyorum Marbaş Menkul Değerler'in ve Garanti Bankası'nı en üst seviyede görüyorum. Diyoruz ki Garanti Bankası hissesi geçen hafta 78,7 TL seviyesinde kapattı ve haftalık bazda %5,5'lik bir yükseliş yaptı. Bu Garanti Bankası özelinde hisse 3,8 FK oranı ve 1,4 piyasa değerine bölü defter değerindeki işlem görünüyor. O yüzden de biz burada kuvvetli en güçlü direnç 82,50, en güçlü destekse 76,10 demişiz. Yani bu Garanti Bankası özelinde, bu özel bir banka. Kamu ve ben biraz hani buradan da özet vererek özellikle bülten hazırlıyoruz o kadar, onların üzerinden de değerlendirerek gitmek isteyeceğim. Garanti Bankası özelinde böyle bir değerlendirme yapmışız. Bu özel bankacılık ve kamu bankacılıkta peki ayrışmayı nasıl sergiliyor tarafımıza? Garanti Bankası özelinde bu kadar aldık ama diğer bankalarla ilgili beklentileri nasıl? Davası olan mesela Halk Bankası ile ilgili de var mıdır? Kafanızda oluşan bir gelişme Marbaş olarak?
Tabii şöyle, şimdi oradaki hikayenin soru işaretleri var. Orası ne olacak, ne bitecek? Burası bizim yönetebileceğimiz bir alan değil. O yüzden bu tarafta çünkü yabancı raporlarına baktığımızda da genelde işte o 4 özel banka özelinde işte Garanti, Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası özelinde genelde pozitif raporlar geldi son aylarda. Kamu bankaları biraz burada negatif ayrıştı. Tabii ki bankacılık bittiği zaman bu kamu bankaları da eşlik edecektir. Buna hiçbir itirazım yok. Ama dediğiniz gibi bu dava mava işleri çok böyle yönetebileceğimiz işler değil. Biraz böyle sürpriz işler bunlar. O yüzden orada biraz piyasa çekimser gibi görünüyor. O yüzden özel bankalar biraz daha böyle pozitif ayrışacaktır. Ama neticede bankacılık bittiği zaman kamu bankaları da nihayetinde takip edecektir. Tabii ki güzel bir haber gelebilirse bu davalarla ilgili o zaman konu banka biraz daha pozitif ayrışabilir. Onu da takip ediyor olacağız ama son yazılan raporlarda kamu bankalarında genelde sat tavsiyeleri veriliyor. Özel bankalarda keza biraz daha al tarafında görünüyor yabancı raporları. Buna da dikkat etmek gerekir.
Zaten başında da belirtiyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar bizim Marbaş kurum olarak, Marbaş Menkul Değerler Aracı Kurum olarak kendi bültenlerimizden bahsediyoruz. Şimdi ben tekrar bu raporlarımız üzerinden gidiyorum. Enerji var burada. Bir diğer tarafta <coughs> çok özür dilerim.
Ulaştırma var, holding var. Yani Gewind hissemiz var. Bunda biraz daha aslında bu son zamanlarda en çok duyduğumuz hisselerin başında da geliyor. Pegasus, Ulaştırma, Türk Hava Yolları, Pegasus zaten yine ve Sabancı Holding. Daha çok Sabancı ile Koç Holding kıyaslanır. Piyasada portföylerde yer alması niteliğinde ama biz Garanti Bankası dedik, Gewind dedik, Pegasus dedik, Sabancı Holding dedik. Biraz şöyle sektör özelinde de değerlendirmeyle haftalık bültenimizi nasıl koymaya düşünüyorsun portföy yatırımlarında? Bunlar mı daha çok ağırlık kazandırıyor bizim beğenilerimiz arasında?
Şimdi sektör itibariyle baktığımızda işte bankacılık zaten hep pozitif ayrıştırıyor diyoruz. Bunu takip eden ikinci sektör zaten holdingler ki orada Sabancı biraz daha Koç'a göre biraz daha geri kalmış durumda aslında.
Evet.
Biraz daha çarpan olarak da makul gibi görünüyor.
Evet, Koç bir ara çok gerçekten güzel bir ralli yaptı. Doğru.
Evet, kesinlikle öyle. Tabii orada biliyorsunuz bir dönem bir işte Yapı Kredi'nin satılacağına dair haberler de çıkmıştı. Onun da biraz etkisinin olduğu kanaatindeyim.
Tabii.
Şimdi ulaştırma tarafına geldiğimizde özellikle havacılık tarafı son dönemde biraz daha tabii Türk Hava Yolları ve Pegasus özelinde de ayrı konuşmak lazım ama geri kaldığını da düşünüyorum. Şimdi onların sezonuna da giriyoruz.
Evet.
İlk 3 aylık döneme baktığımızda rakamlar çok iyi geldi ki zaten 2024'te havacılık tarafı ile ilgili özellikle rekor bir yıl bekleniyor ki bunu biz Kasım ayındaki İATA raporunda aldık. 2024'te rekor bir sene bekleniyor diye. Hep 2019'da kıyasladık biliyorsunuz bu zamana kadar.
Doğru.
Artık bu seneden sonra 2019 masadan kalkacak gibi görünüyor. O yüzden ulaştırma tarafı da ben özellikle ikinci çeyrekte ulaştırma tarafının, havacılık tarafının pozitif ayrışmasını bekliyorum net bir şekilde. Enerjiye gelince enerjiler son dönemde çok ciddi baskılandılar. Çünkü orada biz çok ciddi bir rally görmüştük önceki dönemlerde. Hem bunun sindirilmesi hem tabii ortak satışlarının burada çok ciddi etkisi oldu enerji hisselerindeki baskıda. Bir miktar geri kaldığını düşünüyorum. Onların da artık yavaş yavaş oyuna dahil olacaklarını düşünüyorum ki elektrik endeksinin düşeni kırdığını da gördük. Orada da biraz teknik anlamda pozitif görüntü var. Muhtemelen önümüzdeki haftalarda orada da bir ciddi fiyatlama görürüz diye düşünüyorum ki zaten enerjiyle ilgili söyleyecek bir şey yok. Türkiye'nin cari açığının en büyük nedenlerinden biri zaten enerji. Bununla ilgili TBMM'de biliyorsunuz mecliste bir yasa görüşülüyor.
Evet.
Muhtemelen de çıkacaktır. Bu da sektörü olumlu etkileyecektir diye düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu yönde biz Türkiye'yi enerji konusunda da tam bağımsız bir hale getirmek istiyoruz diye söylemleri vardı. Bu anlamda enerji tarafı da önümüzdeki birkaç yıl için, uzun vade için konuşacak olursak da pozitif ayrışacaktır önümüzdeki birkaç yılda diye tahmin ediyorum.
Hı.
Çünkü burada muhtemelen ciddi biz yatırımlar, teşvikler vesaire görmeye devam ederiz ki geçmişte bu tarz hamleleri gördük.
Hı hı.
Bu devam edecektir. O yüzden enerji tarafı da hem artık yavaş yavaş oyuna da dahil olacaktır diye tahmin ediyorum. Hem uzun vadede bence çok ciddi prim potansiyeli olan bir sektör diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Peki ben geçtiğimiz yine hafta özelinde biraz şöyle yıldızı parlayan ürünler nezdinde de soru sormak istiyorum. Borsa İstanbul'da böyle performansından pastasından bu yıl kısa vadede en azından pay alabilecek diğer yatırım ürünleriyle ilgili düşüncelerin ve orada var mıdır teknik fikirlerin?
Evet, şimdi biz seneye başlarken de aslında bunu konuşurken hep şöyle diyorduk. Bir miktar portföylere altın konmalı diyorduk. Bundan bahsediyorduk ki altın çok da hızlı gitti aslında.
Kesinlikle.
Beklentimizden de önde gitti. Mevduatta da bir miktar para bulundurmak burada hem yedek akçe olarak elde kalması babında düşüşlerden faydalanmak anlamında hem de mevduatın getirisini bir miktar burada nasıl diyelim sağlamak diyelim. Tabii burada mevduat derken insanlar hani ben buradan işte borsadan paramı çekeyim gideyim vadeliye yatırayım şeklinde değil aslında.
Evet.
Sonuçta orada duran paramız da biliyorsun aracı kurumlarda boşta duran paralar da nemalanıyor, bir faiz geliri elde ediyor burada. Hani zaten bir yedek akçeden her zaman portföylerde olmalı. Tabii burada BIST 100 özelinde bakacak olursak şimdi aslında son dönemde bakıyorum böyle yerli yatırımcıların da aslında borsa tarafında biraz daha mevduata nazaran güçlendiğini de görüyoruz bunu rakamlarda. Onu da net bir şekilde söyleyelim. Bu muhtemelen önümüzdeki dönemde belki mevduat tarafı bir miktar güçlenebilir diye tahmin ediyorum. Onu söyleyeyim. Yani Borsa İstanbul'da fiyatlar yukarı gittikçe çünkü mevduat tarafı faizler yüksek kalmaya devam ediyor. Bugün 66-67'lerden bahsediyoruz. Ama tabii hissedilen enflasyon biraz güçlü olduğu için belki bu taraf biraz zayıf kalıyor olabilir. Ama fiyatlamalar Borsa İstanbul'da yukarı gittikçe biz belki önümüzdeki dönemde yerli yatırımcının bir miktar mevduata kaydığını da seyredebiliriz.
Evet.
Ama bu açıkçası Borsa İstanbul muhtemelen hepsini sollayacaktır. Bunu net bir şekilde söyleyelim orta uzun vadede. Çünkü biz ne gördük? Ekim ayında, Eylül-Ekim ayında 8500'lerde zirve yaparken fonların hisse senedi oranlarını azalttığını gördük. Biz o düzeltmede 8500'den 7200 lira olan düzeltmede bütün satışları yabancıların karşıladığını gördük.
Evet.
Endeksin geldiği durum nokta belli. Muhtemelen buna benzer bir senaryo da olabilir önümüzdeki yakın aylarda diye tahmin ediyorum.
Evet.
O yüzden Borsa İstanbul çok vazgeçilebilecek bir alan değil. Bence portföyün büyük çoğunluğu Borsa İstanbul'da olmalı. Tabii ki seçici olmak kaydıyla. Çünkü prim potansiyeli bugün her zaman Borsa İstanbul'da daha yüksek olmuştu.
Hı hı.
Katılıyorum. Ama bugün baktığımda her şeye rağmen Borsa İstanbul pozitif ayrışacaktır önümüzdeki 1-2 yıl diye tahmin ediyorum.
Evet.
Kesinlikle öyle görünüyor. Borsa İstanbul performansını peki değerlendirirken özellikle lokomotifi konuştuk ama ben yine Türkiye'nin değerleri özelinde bir inşaat sektörü de sormak istiyorum sana. İnşaat sektörü ve otomotiv sektörüyle ilgili özellikle enflasyonla mücadelede bunu geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk ama bu sektörler özelinde endekste bir farkındalık olacak mıdır sence?
Şimdi burada aslında biraz zaman önemli Borsa İstanbul'da.
Hı.
Yani birileri önden gidecek.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey olmayacak. Biz böyle bir tablo görmeyeceğiz. Yani bütün sektörlerin bir anda yükseldiği bir tablo görmeyeceğiz muhtemelen. Zaten böyle bazı günler oluyor. Sert her şey yükseliyor. O gün temkinli olmak lazım. O gün mal alma günü değil kesinlikle. Hani ben fırsat kaçırıyorum. Çünkü son 3-4 yıldır Borsa İstanbul yatırımcılarında şöyle bir durum oldu. Ne alırsak gidiyor dönemleri çok oldu.
Evet, tabii.
Çok sıklıkla gördük. Böyle bir tablo olmayacak. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Bazı sektörler biraz geriden gelecek. Bence inşaat sektörü de bunlardan biri. Bir miktar geriden gelecektir ama arayı kapatacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii şimdi hem faizlerin yüksek olması, hem sektörde hareketliliğin zayıf olması, işte konut fiyatlarının enflasyonun altında kalması, yani yükseliş hızının diyelim son dönemde en azından, biraz o alanda baskı yaratıyor açıkçası.
<coughs>
Ama burası da tabii ki günü geldiğinde, çünkü her şeyin bir tepe noktası olduğu gibi buranın da bir tepe, tepe noktası olacak. Sektördeki durgunluğun da bir tepe noktası olacak. Ama oraya biraz daha var diye düşünüyorum. Tabii ki uzun vade toplamak için mal biliyorsunuz kötü zamanda alınır. Hisse kötü zamanda toplanır.
Doğru.
Geleceğe dair buralardan belki toplanabilir. Ona bir itirazım yok. Ama orada da primlenme görürüz. Otomotiv tarafına geldiğimizde sene başında sektör temsilcileri %20, %30 civarında bir düşüş bekliyorlardı ki ilk 3 ay biz bunu görmedik ki yaptığımız yayınlarda, sene başında yaptığımız yayınlarda da bu düşüşü nasıl yapacaklar, nasıl sağlanacak? Türkiye'de insanlar araçlarından vazgeçmiyor. Araç burada bir lüks değil, bir ihtiyaç Türkiye'den baktığımızda, yani yatırımcı gözüyle ya da Türk insanı gözüyle baktığımızda ilk 3 ayda bunu göremedik.
Doğru.
Tabii yılın ikinci yarısı belki durum biraz değişebilir ama şimdi de bakıyorum temsilciler, yani sektör temsilcilerinin aslında yılın ikinci yarısı daha iyi bir yıl beklediğini görüyoruz. Biraz ihracat kaynaklı sanırım orası da. Çünkü Avrupa'da artık faiz indirimleri çok yaklaştı gibi görünüyor.
Hı.
Bu açıdan bakınca orayı da ihracat tarafı biraz ayakta tutacak gibi görünüyor ki zaten otomotiv tarafında ilk 3 ayda da ihracatta öncü sektörümüz oldu. Yani orada o böyle beklendiği gibi 2024 olmadı. Aslında iyi bir 2024 yılı geçiriyor otomotiv tarafı.
Hı.
Ama tabii ki küreselde faiz indirimleri başladığında oradaki güçlü hareketleri görürüz diye tahmin ediyorum. Ben otomotiv tarafında çok pozitifim. İnşaattan biraz daha pozitifim hatta. Yani zaman olarak söylüyorum aslında bunu.
Hı.
İnşaatta da sıra gelecektir ama biraz mesela yılın ikinci yarısında özellikle faiz indirimleri başlayabilirse
Hı hı.
Otomotiv tarafı, işte demir çelik tarafı biraz böyle ihracata dayalı ana sektörler pozitif ayrışacaktır diye düşünüyorum. Burada tabii şöyle bir handikap var, onu da söyleyeyim.
Lütfen.
Şimdi Avrupa muhtemelen ABD'den daha erken bir faiz indirime başlayacak gibi görünüyor. Son yapılan açıklamalar bu yönde.
Evet.
Tabii ki gelecek...
Ayrışıyorlar artık, değil mi? Biraz faiz kararları konusunda ayrışma göstermeye başladılar.
Evet.
Avrupa ve yine
Normalde algımız nedir işte? ECB Fed'i takip eder. Fed indirdi mi ECB de indirir ama bu sene öyle bir sene olmayacak gibi görünüyor. En azından şimdi şu an için gelen veriler bu yönde.
Olmayacak, evet.
Bu tabii bizim için olumsuz, onu söyleyelim. Yani Avrupa'nın Amerika'dan daha erken bir faiz indirimi ki beklentilerle biliyorsunuz parite işte 1.09'lardan 1.10'lardan 1.6'lara kadar geriledi. Türkiye'de çünkü sanayi genel itibariyle girdisi dolar olup çıktısı euro olan bir alan. Yani maliyetlenme dolarla oluyor, kazanç euro ile ağırlıklı çünkü Avrupa'ya ihraç ediyoruz.
Evet. Evet.
Bu biraz ihracatçıyı yıpratacak bir alan, bu önemli.
Avrupa'yı.
Ola ki Fed'de de böyle bir Avrupa ile dengeli bir faiz indirimi başlayabilirse bu çok daha pozitif hava estirecektir.
Evet.
Özellikle ihracat yapan sanayi tarafında. Bu da göz ardı edilmemeli. Onu önümüzdeki aylarda gelecek verilerle takip ediyor olacağız. Ama böyle bir tablo da var, o da unutulmamalı.
Kesinlikle. Aziz Kaçmaz, var mıdır başka? Özellikle şu an bizi izleyenler için benim atladığım sormayı bir konu?
Yani genel itibariyle çok konuştuk her şeyi gibi düşünüyorum ki arada diğer yayınlara da bir şeyler kalsın diyorum.
Evet, evet. Ben de öyle düşünüyorum ama Kalsın, kalsın. <chuckles> Sürprizlerle. Aziz Kaçmaz, çok teşekkür ediyorum.
Herkese
Borsa İstanbul özelinde özellikle detaylı yorumlarını aldık. Bu haftaki Merkez Bankası faiz kararı, Fed ve Avrupa tarafındaki gelişmelerle güzel bir Borsa İstanbul dinledik senden. Ağzına sağlık tekrar. Teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar olsun.
İyi haftalar olsun efendim. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi, like atmayı da kesinlikle unutmayalım. Bolca soru ve cevap şeklinde gideceğimiz konuklarımız var. Saatler 16'yı gösterdiğinde ise yine bir hocamızla beraber biraz daha temel taraftan yorumlar alacağız. Bizi izlemeye devam edin.